Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, Can Ozan Erkal ben. bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul doğumluyum. Hacettepe Üniversitesi'nden kimya mühendisliği lisans derecemi aldıktan sonra uzun süre beyaz yakalı olarak çalıştım. Bazı startup denemelerim oldu. Şimdiye kadar biriktirdiğim tüm deneyimimle artık P S'nin başarısı için çalışıyorum.
P S Proje ne zaman Antalya'da faaliyete başladı ve Antalya'daki planları nelerdir?
iki bin yirmi üç Ağustos ayında Antalya'da faaliyete başladık. Oldukça yeniyiz. Tabii ki birinci planımız daha önce İstanbul, Bodrum ve Konya'da yüzde doksan dokuza varan müşteri memnuniyetiyle sonuçlanmış dört farklı tipte danışmanlığımızı Antalya'daki ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak.
Şu anda hangi projede çalışıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Primus Yapı'nın Bella sıfır dokuz projesinde çalışıyoruz. Bu proje döşeme altında otuz dört adet ultra lüks villadan oluşan ve kendi içerisinde çok güzel sosyal olanakları olan uçtan uca yaşamı konforlu hale getirmek için tasarlanmış bir proje.
P S Projeyi bölgenizdeki emlak piyasasında benzersiz kılan unsurlar nelerdir?
Tabii ki bilimsel yaklaşım, bunun içinde nitelikli insan kaynağının kullanımı. Gayrimenkul sektöründe doğrulanmış ve ölçeklendirilmiş veri azlığı en büyük sorunlardan bir tanesi. Eğer elinizde kontrol edilmiş, test edilmiş veriler yoksa oluşturacağınız analiz doğru bir danışmanlığa dönüşmeyecektir. P S hem açık kaynaktaki verileri, hem özel ve kamu iştiraklarının ürettiği verileri, hem de kendi sahada ürettiği verileri önce kontrol ve filtrelendiriyor. Daha sonra da kendi know-how olan bir analiz metoduyla bunları anlamlı bilgilere dönüştürüyor. Aksi halde zaten danışmanlık yapamamış olursunuz.